Dikkat gerektiren bir soru. Arkadaşlar iki tane köklü ifadenin toplamı bir tane köklü ifadeye eşit verilmiş. Köklü ifade şeklinde yazalım. 5'i kök 5 şeklinde yazabiliriz. Kök 16. Kök 20'yi arkadaşlar 2 kök 5 şeklinde yazabiliriz. Kök 24'ü kök 24 2 kök 6'dır arkadaşlar. Ve kök 29, kök 16 ise 4 şeklinde yazılabilir. Arkadaşlar iki köklü ifadenin toplamı bir köklüye eşit olmuş. Ben kök 5 ile 2 kök 5'i seçebilirim. Bunlar toplanabilir. Kök 5 artı 2 kök 5 eşittir 3 kök 5. 3 kök 5, 3'ü içeri alırsak kök 45'tir. Kök 45 eşittir arkadaşlar. Kökün içinde iki sayının toplamı. 5 ile 20'yi aldık. Kalanlardan ikisinin toplamı 45 olmalı. 16 ile 29'u alabiliriz. 16 artı 29 kök 45'tir arkadaşlar. Eşitlik sağlandı. 29 ile 16'yı aldık. Sağlamayan sayı, yani yazılamayan sayı arkadaşlar, kutuya yazılmayan sayı 24'tür.